Ve yedi Ekim'den bu yana özellikle Batı ülkelerinin İsrail'e koşulsuz desteğini paylaştık, paylaşmaya devam ediyoruz. Almanya da onlardan biri. Şimdi bir başka örneği taşıyacağız ekranlarınıza. Almanya vatandaşlık almak isteyenlere skandal bir uygulama getirdi sayın seyirciler. Saksonya-Anhalt eyaletinde vatandaşlık için başvuranların İsrail'in var olma hakkına desteğini beyan etmesi gerekiyor.
Almanya, Gazze'de katliam yapan İsrail'e kayıtsız şartsız desteğini sürdürüyor. Vatandaşlık başvurusunda bulunacaklara yönelik aldığı kararla bir kez daha bu desteği ortaya koydu. Saksonya-Anhalt eyaletinde vatandaşlığa başvuranların İsrail'in var olma hakkını desteklediğini beyan etmesi gerektiği bildirildi. Saksonya-Anhalt Eyaleti İçişleri Bakanlığı yayımladığı genelgede İsrail Devleti'nin var olma hakkının Alman Devleti'nin varlık nedeni olduğu belirtildi. Kararname tüm kentlere gönderildi.
Almanya'da çifte vatandaşlıkta kolaylaştırma getirilmek istenirken bir yandan da vatandaşlığa başvuranlardan İsrail devletinin varlığına aykırı her türlü çabayı kınadıklarını yazılı olarak teyit etmeleri isteniyor. Bu durum vatandaşlığı almak isteyen Müslümanların hedef alındığı şeklinde yorumlanıyor.
Almanya'nın İsrail'e askeri mühimmat göndermesi ve finansal yardım desteğinde bulunması ülkede yaşayan Müslümanların tepkisini çekiyor. Birçok eyalette Filistinlilere destek ve savaşı durdurmak amacıyla protesto gösterileri düzenleniyor.